Merhaba çocuklar. Bugün Rüzgar'la babası e, evet e, Rüzgar'la babası bugün kumda e, kale yapmaya gidiyorlar. Bakalım ne yapacaklar, ben de çok merak ediyorum.
Hadi.
Gidiyoruz.
Arabaya geldik. Şimdi arabaya biniyoruz çocuklar.
Adadarlar.
Git git. Ay çok sıcak araba. Araba çok sıcak çocuklar.
Ne oldu?
Nereye gelmemiş ki arabanın burada?
Adadarlar. Adadarlar. Adadarlar.
Ee, <laughs> cevap veremezler sana ablacığım.
Şimdi adadarlar arabaya daldık. E şimdi gidiyoruz.
Çocuklar, Rüzgar kendi koltuğuna oturmamış.
Alamızı
Koltuğuna poşetleri koymuş. Buraya oturmuş.
Anladınız mı? Şimdi adadarlar. Arabaya bindik. Öğretmen bonde ada ya da gidiyor gidiyor şimdi. Adadarlar. Topçular gidiyoruz, ormanda gidiyoruz. Ormana gidiyoruz gördüğünüz gibi.
Çocuklar biz şimdi ormana geldik ama Rüzgar inat etmiş, arabada inmiyor. Acaba arabada inmesinin sebebi neymiş ben size söyleyeyim mi? Burada güya karıncalar varmış. O karıncalar yüzünde bizimki yere ayak basmıyor. Ben size karıncaları hemen göstereyim. Çok da tatlışlar. Çok çok büyük karıncalar ama. Aslında Rüzgar da birazcık haklı. Kocaman kocaman karıncalar var burada çocuklar.
Evet gidelim.
Siz de bu karıncalardan korkuyor musunuz?
Ama eve gidelim.
Acaba çok merak ettim. Babası Rüzgar gülünü kurmuş. Ee, Asil Rüzgar çok da güzel kepçeleri varmış. Hepsini getirmiş. Ben hiç görmedim bunları.
Ben bundan kazıyorum. Bak anlatayım. Bundan kazıyorum. Böyle. Böyle kazıyorum. Bundan da çöpleri temizliyorum.
Evet kazıyormuş çocuk. Evet. Ay bu da çok tatlıymış.
Bundan çöpleri temizliyorum.
İçine toprak dolduracaklar ve Rüzgar şu anda ağlıyor.
He. Bundan da kumları dolduracağım.
Rüzgar ağlıyor. Gelmiyor, eve gitmek istiyor. Karıncalardan korkuyor. Rüzgar karıncalardan korkuyor.
Gel gel kum eleyeceğim gel.
Çok komik ağlıyor.
Kum eleyeceğiz.
Çok komik.
Hadi gel kumu
Tamam benim.
Bütün kepçelerini de getirmiş hepsi.
eleyeceğiz.
Aa, ama burada da çok toprak yok gibi gözüküyor.
Ama ben önce kumları kar- şey yapacağım.
Şu evet. Çok toprak
Ama evet.
Eleyeceğim.
gözükmüyor gibi. Hadi başla anneciğim.
Kumanın içine eleyelim mi? Bir dakika dur.
Rüzgar gülünü görüyor musun? Ne güzel.
Bunun içine mi eleyelim, bunun içine mi eleyelim?
Baba eve gidelim.
Tamam, hangisinin içine eleyelim?
Baba eve gidelim.
Dur, elektrik santrali kurmuşum. Bak.
Ne yapıyorsun? Eledin mi toprakları?
Evet.
Elemiş çok güzel böyle ince ince olmuş.
Pisliklerini ayıklıyorum böyle.
Bunlar önce burada bu toprağı eleyecekler, güzel bir hale getirecekler, sonra inşaat yapacaklarmış. Öyle dediler. Ben duydum siz gizli gizli konuşurken. Ben hepsini duydum Asil Rüzgar.
Şu an burası şantiye alanı.
Asil Rüzgar ben hepsini duydum. Sen rüzgar gülünü görüyor musun? Nasıl dönüyor? Ya ben bu rüzgar gülüne bayıldım ya. Çok tatlış.
Baba eve gidelim.
Ben şu ağaca da çok beğendim ya.
Baba eve gidelim.
Çok tatlı bir şey ya.
Baba eve gidelim.
Şu ağacın güzelliğine bak.
Hadi gel şunları yapalım, inşaatımızı yapalım.
Kocaman ya. Ya şu rüzgar gülüne bak.
Baba eve gidelim.
Rüzgar bir bakar mısın?
Baba eve gidelim.
Şu an rüzgar da aynı rüzgar gülü gibi esiyor. Durmuyor, ağlıyor, korkuyor.
Şimdi kamyonun içine dolduracağım bunu da.
Karıncalardan korkuyor.
Baba eve gidelim.
Tamam, gideceğiz eve.
Ay kepçelere bak. Ben de oynayabilir miyim bu kepçelerle ya? Çok hoşuma gitti. Rüzgar ben de oynayabilir miyim? Size size toprak böyle taşıyıp getirebilir miyim?
Şu anda kum eliyorum ben.
Kazıyım size toprakları. Kazıyım mı toprakları anneciğim?
Dur, rüzgar koktu.
Evet kazıyorum. Sen korktun mu?
Bak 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 bak.
Ablası niye korkutuyorsun çocuğu?
Bak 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 ne yapıyorum.
Zaten zar zor ikna ettik, getirdik, indirdik. Beyefendi inmiyor. Karıncalardan korkuyor.
Bir dakika dur, hiçbir şeyden korkmuyor benim oğlum ya.
Artık galiba yavaş yavaş alışıyoruz.
Baba eve gidelim. Baba eve gidelim.
Gideceğiz tabii ki. Videoyu çekip gideceğiz annem.
Tamam bir dakika dur. Ezberlemiş, eve gidelim.
Bir dakika dur.
Rüzgar gülümüz nasıl esiyor? Ay çok tatlış duruyor.
O elektrik santrali bizim.
Öyle mi? Bu elektrik şantiyenin elektrik e, santraliymiş.
Şantiyenin elektrik santrali. Santrali. <laughs>
Ay çok güzelmiş. Çocuklar ne diyeceğimi de unuttum vallahi.
Bak bak.
Rüzgar ağlayınca ben de.
Bak burayı da göstersen annesi. Bak kumu eledim.
Ay nasıl?
Şimdi.
Burada tam bir inşaat şeyi var. Burada tam bir e, inşaat çalışması var. Önce kumları eliyorlar, sonra yapıyorlar. Ya ben bayıldım Rüzgar baba ne kadar güzel bir çalışma yapıyor. Bak abur cubur da getirmiş ablası oğluma. Abur cuburları da varmış. Yiyecek şimdi. Yiyecek mi annem? Birazcık serin serin yiyelim, serinleyelim. Gel anneciğim, gel abur cuburlarımızı.
Usta kumu nereye döküyoruz?
Birazcık mola verelim.
Dur usta, kumu nereye dökeceğiz?
Birazcık mola verelim, vitamin alalım, sonra inşaatımızı yapalım.
Kumu nereye dökeceğiz?
Buraya döküyor, buraya dök.
Oraya mı dökeceğiz?
Yeri belirledi Asil Rüzgar.
Ama orayı temizlememiz lazım. Ama şey rüzgar gülün yanına olmaz, başka yere yapalım.
Kepçeyle temizleyin. Ay Rüzgar gülüne bayıldım.
Şuraya yapalım mı?
Yemin ederim bayıldım ya. Vallahi çok güzel.
Orayı temizle, orayı yapalım.
Asil Rüzgar'la babası çok güzel eğleniyor. Arada geliyorlar, böyle oynuyorlar.
Camları da çek. Temizle burayı güzelce.
İnşaat inşaat bir şeyler yapıyorlar.
Evet.
Ay kamyonu çok güzel kumu dökecekler şimdi.
Kamyonun adı ne olsun?
Bir bakalım nasıl bir inşaat yapacaklar.
Mil mil.
Ben çok merak ediyorum.
Fil kamyon.
Çok tatlı ya.
Tamam, kamyon kumu döktü. Bir daha yapalım şimdi kum.
Hadi bir daha eleyin. Bu eleme işini çok güzel yapıyorsunuz ya.
Hadi bir daha kum eleyelim. Ve eleme işini böyle yapalım bence.
Bence siz inşaatlara girin, çalışın vallahi.
Yere
En güzeli bu.
Şu eleme
var dedim.
He?
Yere var dedim.
işlerini çok güzel yapıyorlar.
Buraya park et usta.
Burada kumları topluyorlar.
Dur şu kepçe çıksın.
Büyük büyük kumları büyük büyük kumları alıyorlar, eliyorlar.
Önce temizleyeceğiz.
Sonra böyle ince bir hale getiriyorlar. Rüzgar gülümüz artık durdu. Niye durdu? Rüzgar yok çünkü. Böyle ince ince yapıyorlar sonra kumları.
Anne de değil, anne de değil.
Çekiliyorum bebeğim, çekildim çekildim, sinirlenme.
Biz ne ben oraya var dedim baba.
Tamam.
Evet.
Buraya mı?
Bunlar şimdi inşaat yapacaklar.
Ha, buraya park.
Acaba ne yapacaklar? Siz bize burada bir tane güzel barınak
Dur bunları temizleyelim.
Baba yeter mi?
yapsanıza ya.
He?
Yeter mi?
Yeter, dur önce bunları, kumları toplayalım.
Tamam.
Ay Asil Rüzgar bitirdin mi? Bütün kumları eledin mi? Ne yaptın yavru kuşum? Bir bakayım, bir bakayım.
Ya baba.
Artık korkmuyorsun karıncalardan değil mi? Karıncalara bakmak ister misin? Karıncalara bakmak ister misin? Asil Rüzgar sıkıldı, kaçtı gitti, oynamıyormuş. Her şey hazır istiyor. Kumları babası eleyecekmiş de ince ince dökecekmiş de o da öyle bakacakmış da. Çok rahata alışmış bu çocuk. Bu çocuk çok tembel olmuş, çok rahata alışmış. Babası hep onu rahata alıştırmış ya. Biraz da onu çalıştır babası ya. Hep bütün işleri sen yapıyorsun. Asil Rüzgar da başında bekliyor.
Hadi gel. Ondan burada çöpleri ayırttır.
Allah Allah. Biraz da o çalışsın ya.
Ondan çöpleri ayırttır. İçine gir. Bak.
Öf bu ne ya? Böyle tembel çocuk mu olurmuş ya?
Sen bundan kum topla getir. Ben de bundan alayım içine çöp.
Toplamış toplamış boş boş kepçeleri almış getirmiş, bütün işleri babasına yaptırıyor ya. Asil Rüzgar baba oynayıp eğleniyor, eğleniyor. Sen hiç oynamıyorsun, eğlenmiyorsun. Anca bakıyorsun neymiş, karınca varmış.
Böyle alıyorum.
Allah Allah.
Alıyorum.
Çocuk doğal ortamı sevmiyor.
Alıyorum. Tamam. Tamam.
Baba, istersen bunu bir hafta daha gidelim.
Hayır, çok uzaklaştırma şimdi, gel burada eleyeceğiz içine kumu.
Bazen unutuyor gidiyor karıncaları, babasıyla yapmaya çalışıyor.
Çöpleri ayıralım.
Sonra aklına gelince bir daha hadi eve gidelim diyor.
Aman aman ben oradan oraya evdeyim.
Ha, gezecekmiş babası birazcık. Birazcık temiz hava alacakmış. Orman havası alacakmış.
Baba, ben
Evet.
Böyle mis gibi orman havası alıyormuş.
de buradan tamam.
Birazcık gezecekmiş babasıyla, öyle diyor.
Buraya evde ya.
Tembel tavuk alışmış böyle, bütün işleri babası yapsın. O da